Selamlar arkadaşlar. Bugün size Ezreal aldım. Ezreal arkadaşlar oynayışı, ürünümün her şey değişti. Şöyle bir turnuva misali size bir Ezreal göstereyim. Karşımda Lucian Blitz var. Braum Ez oynuyoruz abi. Gumayusi Keria tarzı. Aman diyeyim. Tık vurdum bir tane kafana. Şimdi arkadaşlar Ezreal normalde böyle para alma önüne giriyorduk. Şimdi o biraz saldık onu. Şeye giriyoruz. Sağda devam giriyoruz. Hani diğer, diğer takaslarda daha çok iş yapıyor. Daha az adam kesiyoruz. Yenilmez de geç açılıyordu. Yani bunun tercih ediyorlar. Şu anda yenilmez de var ama yenilmez de alınabilir ama bir yenilmez bilmiyorum ne kadar almak lazım. Şu Q'yu bir daha atacağım şuraya. Ya kimse gözükmüyor orada. Gitmişler. Kha'Zix de orada. Birisi belki çekerse. Bilemem artık. Birisi çeker mi onu? Bilemeyiz. Çekmez bence ya. Aynen. Çekmez çekmez vardı yok. Aman Allah belanızı vermesin ya. Şaka mısınız oğlum? Altıma sıçtım. Hiç düş bak var ya, kafa yok bende. Hiç ya, hatalı oynayışa bak benim. Adam blue başladı. Bunlar red'e yardım etmedi. Bekleme şansları yüksek değil mi? Biraz biraz kafa yorsak öyle oynasak oyun daha iyi olurmuş yani. Yuh. Yaptım hataya bak. Neyse ignite gitti. Patladık valla. Botlara basacağız arkadaşlar burada. Lane onlar itiyor. Blitz flash atıp çekebilir bizi bir anda şak diye. Yani flash'ımız yok. Bekleyelim ya, lane itsin bence, çıkalım geriye. Bende flash yok çünkü. Hmm, pushluyorlar zaten, iki olacaklar aynen. Ya mesela bak Kha'Zix'i burada gördüğüm gibi ben aslında yukarıdan gitsem daha akıllıcı olacaktı. Çünkü adama bekleme şansı yüksekti ama onu düşünmedik. Güzel, minyonu aldık, onu alamayacağız. O adam ne çekti be? Kardeş neymişsin sen be? Güzel güzel güzel. Bende şey var. Ee, ooo Lucian fena dürttü. Bende şey var. Aa onda da kılıç pot var ya. Ona vurduk da ne oldu ki ya? Değişen bir şey ama direkt kesmemiz lazım galiba burada onu. Hmm. Adamlar güzel oynuyor. Güzel. Güzel. Gayet iyi. Minyonların olması bizi çok kötü zorluyor burada yani. Çok bozdu bizi minyonlar olması ya. Minyon olmasa daha rahat bir şeyler yapardık bence burada. Bunlar böyle küçük küçük dürtüyor mu da acı? O ya. O oynarız bence buraya. Bence buraya oynarız acı ya. Hmm, minyon geliyor ya. Minyonlar olmasa şu minyonları temizlersek rahat oynarım bence ben. Güzel. Minik bir dörtlük Q atmak istiyor. Okey. Oha! Çok iyi çekti.
<laughs> V P çok iyi aldı. Hiç beklemiyordum. Kaç. Çok güzel aldı çocuk. Hak ettik ölüm arkadaşlar. Helal olsun valla bilse. İnceyi verdi, böyle beynim do- dondu bir anda. Beynime lag girdi abi. Ağrı beynime lag girdi, helal olsun çocuğa. Böyle bazı anlar olur ya böyle bir tepki veremezsiniz. Ah, o an nasıl E bassam ölmüyordum yani direkt attığı gibi ama yemem zannettim, çok ince attı. Şey gibi bir de şey bilenler vardı sezon üçte bizim şey vardı. Poro neydi lan? Poro muydu neydi unuttum ya. Adını unuttum oğlum değil mi? Hafıza yaşlandık galiba ya. Birisi oynuyordu sabah akşam ya. Poro, Poro muydu neydi ya? Birisi oynuyordu. Poro olması lazım şeydeki adı. Sabah akşam birisi oynuyordu böyle. Minyonların yanından çekiyordu abi. Minyon böyle yürüyor ya. O minyonlar böyle hafif kenara çekildiği an o arada çekiyordu. Yok ediyordu. Tabii bir ara karşıma gelmişti. Holyphoenix'e diyorlardı. Çok fena oynuyordu birisi var ya. Öyle böyle değil. Çok canavar oynuyordu. Çok boş öldük arkadaşlar. Aha bizimki kesmiş adam lan. Güzel güzel. Kazandığımız yeni verdik. Kötü hareket yüzünden. Şuradan yürüdük. Buradan çekildik. Biraz dikkatli olalım. Dikkat toplayalım. Dikkatli toplayalım biraz. V de kötü ya. V çok kötü. V çok kötü. Mana başladık. Blitz bayağı tank. Hasarımız tam yetmiyor. Aslında buraya yenilmez de gelebilirmiş biliyor musunuz? P T yerine. Değil mi? Bir yenilmezimiz varmış gibi. Hmm, bilemedim. Yenilmez açılırken yavaş yavaş A D arttırsa alınabilir. Hani her stack'te. Açılınca A D arttırıyor. Alınacak gibi değil yani. Bunu kesmemiz lazım ya.
Neresine bakacağını bilirsen zaman sonsuz bir macera.
Güzel. Şunun cana bakar mısın? Oy! Çok iyiydi lan. <laughs> Çok iyiydi oğlum. Buna da dayımız var bence ya. Bence buna dayımız var ya. Ama ne? Hop öyle oğlum. Şuna da. Bir dakika. Öldüm ben. <laughs> Ulan dedim bari Blitz'e vurayım üç beş bir şey. Belki Blitz asisti gelir. Şu Blitz'e var mı bir şey ya? Hadi be. Hadi uzaya. Ignite'ın var oğlum. Hadi uzaya al şunu. Yok alamayacak neyse. Yapmasaydık iyiydi. Andaki. Ay cana bak. Ya, bir şey çıkmadı. Okey. Bir şey çıkmadı oradan. Denemesem iyiymiş be. Ulan var ya çok güzel kill kokmuştu orası. Aha buraya yardım lazım. Adam ölecek burada. Birisi çekip çekiyormuş bir de onu. Ölmedi değil mi? Yok kaçtı abi. Birisi kaçtı. Birisi kesemedik. Belki Braum gelse Q atsa diyecektim ama o zaman da Twist Fate ölüyordu. Yani aslında böyle bir şey yapmasak bence Braum'un Ace'ine güvensek iyiydi ya. Çok açgözlük yaptık orada. Hata oynadık burayı. Lucian ne haber kanka? Lucian pek şansı yok ya. Lucian şansı yok ama biz bir Vision ward'ımızı şöyle bir Vision wardlayalım çimlerimizi.
Tamam şu. Şimdi kuşluk alacak Blitz'i görürüz en azından. Biraz Q'la farm almaya başlasak iyi olacak. Stack için. Önden farmlayalım Q'la. A D'si benden fazla değil mi onun? Aynen. Ama alırız takası. Braum, Braum çok güçlü arkadaşlar. Braum inanılmaz güçlü. Hii, Allah. Var yemin ediyorum böyle bir oyuncu yok ya. Öldük mü? Milyonlar kesti ki beni ha. Bak benim milyonlar kesti, görüyor musunuz? Bak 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 bak. Benim milyonlar kesti ya. Bir şey değil mi? Böyle bir şey yok ya. Bu Blitz var ya, çok çakal oynuyor. Milyonları öldük.
Uyarsam hiç eğlenemem ki.
Okey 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 okey. Okey go abi. Haydi hacı go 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 go. Go hacı go go go. Tamam güzel. Blitz nerede? Blitz direkt gitmiş bile base'e. Blitz çok iyi oynuyor var ya, tam bir çakal ya herif.
Yok, vücut çalışmıyor. Bu gördüğün sadece zırh.
Zınk. Yes! <laughs> Yat oğlum. Çok güzel öldü. Güzel güzel. Plate de aldık. Tamam. Şimdi milyonlara dikkat edelim abi. Blitz çok çakal oynuyor. Yani Elo Gold ama adam bayağı elmas gibi oynuyor arkadaşlar. Güzel oynuyor, beğendim. İlk defa öldü çocuk daha. Bizimki de ilk defa öldü ama bizimki de çok iyi oynuyor aslında. Elinden geleni yapıyor yani. Deniyor bir şeyler ama ben biraz bok gibi oynadığım için galiba. <laughs> Aradaki farkı ben Shin almadım bu arada. Shin niye almadık arkadaşlar? Ya şaka mısın oğlum ya?
Geleceğin geçmişini çaldıysa
Abi iyi o da olur. Abi gelme. Gelme ya gelme. Ah be. Neyse neyse neyse. Shutdown verdik de neyse yedi yüz gold vermişiz. Ben ne Shin almadım abi? Shin alalım. Güzel. T F shutdown aldı bizden. T F de riskli bir şampiyon ama Braum var ya. Braum her türlü tutar bizi abi. T F'nin flash'ını aldık. Blitz güzel oynuyor. Lucian'ı orada kesemedim ya. Blitz flash'ı koydu, kafamıza vurdu abi direkt şeyi. E, Q'yu E'yi. Kurtardı çocuğu. Güzel. İç sen kanka. Bu base açacağı yer burası büyük ihtimalle. Bunun base'ini bozsak iyi olur aslında ama. Yok e, orada şey varmış ya. Şöyle. Elim mouse kaydı. Aa iyi, bozuk bozuk. Okey bozuk. Risk işler yapıyoruz ama. Tırsım oğlum, çekerse ölürüm yine. Blitz çok tank. Ölebilirim. Samira Mamira oynasak var ya, öf ne counterlarmışız. Bot kuleden bir plate daha alacağız bu arada. Topta plate. Yok Kha'Zix öyle tamam, şey açamaz. Bu neymiş ya böyle? Bu ne oğlum böyle ya?
Abi adam item bitirmiş, çıkmıyor bottan ya. Sülük. Harbi diyorum sülük abi. Adam çıkmıyor bottan. Biraz T P şu Twisted Fate'e baskı lazım ya midden. Çok geride bizim Zoe dayak yemiş. Baksanız elli iki yetmiş yedi farm. Biraz baskı lazım. Ha, Blitz gitti baskı yapmaya. Vay arkadaş. Neyse bot kule al. E, multi değecek. Değmedi. Tüh. Tam böyle dedim ki aha bulduk yolumuzu. Ulti değmedi abi. Beni itip Lucian'a çalışsak ne olur acı? Güzel. Güzel. Hadi gelme be kanka ya. Bir salın beni, gözünün yağını yiyeyim ya. <laughs> Yeter ya. Vallahi yeter ya. Abi adamlar bottan cidden çıkmıyor. Yani midde fight var, bota koşuyor adam. Twisted Fate bota teleport atıp ulti atıyor. Botta ne varsa abi herifler sadece bota oynuyor. Ben anlamadım ya. Neymiş şu bot diyeyim be kardeş. Lan Zoe hadi oğlum midde biraz baskı kur lan, daha item bitiremiş bizimki. Ama o maç işimiz çok zor abi. Salmıyorlar ya. Şu kuleyi almak istiyorum hacı. Kuleyi almak istiyorum. Red buff'ımız var. Ejderha tarasana ama. Ne ejderha oğlum? İkinci kule alacağız. Çocuk böceği çıkarttı. İki plate aldı. Okey. Yo buraya buraya. Gitme gitme. Boş ver boş ver gel. Hiç gitme boş ver. Hiçbir yere gitme. Buraya alalım. Ha şöyle abi. Twisted Fate'in ultisi var mı lan? Kesin var var ya. Evet ultimi saklamıyor. Ama ejderi alsın. Hiç, hiç sorun değil abi. Go ağacı. Go ağacı. Vallahi bir şey diyeyim. Öleceksem de sizi öldürmeden gitmem bir yere. Paramparça ettik herifleri. Allah be, doşlayamadım. Kimse var mı? Var. Ama Kay ne yapıyor? Ben e, iyi durumdayım ya şu anda. İki tam olduk arkadaşlar. Ama farm farm yapamadım yani. Herifler fena oynuyor. Blitz Braum'u çektiği zaman kazanıyoruz fight'lar arkadaşlar. Lucian oynayamıyor zaten. Tek atıyorum. Tamam güzel. Çok güzel. İyi masum kaydı. Mouse biraz daha otursak kullanırsak iyi olacak arkadaşlar. Sağa sola kaydırmadan. Ha, çok güzel. Bu ağacı.
Hadi be. Braum bir tek öne yürüse aslında riskli bir hareketti ama teklerdik belki ya beraber vursak şuraya. Buraya oynayabiliriz. Hadi oğlum dur lan, çekilin lan. Herkes herkes blokluyor. Bir Q yesem ölebilirim. Okey. Hadi oğlum bir şeyler. Hadi oğlum. E, Q yok Zoya. <laughs> Ne oğlum bu adam Zoya oynamasını bilmiyor ki. Değil mi? Zoya almış oynamasını bilmiyor.
Artık zaman yolculuğu yönetmeliğine uymuyorum.
Güzel vurduk. Hadi hacı. Okey güzel de heal atsam yaşar mı? Vallahi yaşadı. Yaşadı ama Kha'Zix geliyor bu sefer. Allah yapma yapma yapma. Anneciğim! Ölür belki. Yok. Abi Ayrıyla burayı gör. Burayı gör. Kaçmasın lütfen ya. Kaçtı mı o? Kaçtı galiba. Adam ulti atıp tek attı bize usta. Haydi kaym be. Hadi oğlum. Güvendim adam kömüten Lugar. Hadi oğlum be. Asist alamadık arkadaşlar. Oha tek attı lan. Yuh. <laughs> Çara bak. Vallahi bayrağı da bizimkiler. Dikkat etmemiz lazım. Hadi oğlum double. Ah be. Hadi arada tankta devam et. <laughs> Çok kötü oynuyor çocuk. Okey okey okey. Hadi bir tane vur ona. Ölecek o ultiye. Ya okey okey tamam. Şu kuleyi almamız lazım arkadaşlar. Ben red buff aldım. Kuleyi saldım hatta. Ne Muramanam ne gitmedi? Dakika on yedi oldu. Çok geç aldık ondan. Farmımız da çok az. Aa öldü bizim çocuk. Oha dokuz yüz gold gitti. Yuh. <laughs> Zoya nasıl farm yapacağım diyor. Oğlum farm yok ki. Sabahtan beri zaten farm yapmamışsın kanka. Geldim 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 geldim. Abi yapma be. Güzel güzel güzel. Oy dörtte dört. Hadi bakalım. Ezreal be. Fena patlattık adamlar arkadaşlar. Penta atabilirmişiz ha. Güzel. Çok önde değildik ama güzel pozisyon abi. Bize oyun kazandıracak. Gayet iyi mid kuleye de alabilirim. Bizim kanka kötü oyuncu diyor. Nereden biliyorsun kanka? Ne kanka? <laughs> Çok iyi ya. Çok tatlısın. Kıyamam sana. Şey düşündü, ben düz vuramıyorum zannetti. Kanka A D carry oynuyorum. Benim içeri düz vuruyor. Red buff yok. Okey. Ben buradan base'e doğru gideyim arkadaşlar. Parayı harcayalım. Çok güzel para birikti be. Ölümün dansı tarzı bir şey almak istiyorum. Adamlar kafama attı sürekli. Ben bayağı fedim lan. Çok fedim ha. İnanılmaz fediz. Böyle bir blue alacağım. Hadi orada şey kesin bizim.
Biraz da bekleme süresi lazım ya. Bir tık daha lazım. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama bir tık böyle geç dönüyor gibi skiller. Geldim kanka. Oo, kardeşimizde şey var. Aa, bu E'yi harcamış orada. <laughs> E'sini harcamış, güzel. Oraya E'sini harcamış çıkmış. Ben de niye atlamıyorum? Güzel. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Morde'yi kesebilir miyiz? Belki civay atan alırsak keseriz ya. Civay atan lazım gibi. Ama ya Morde flash atarsa ancak yakalar bizi ya. Oğlum adamı Q'yu rastgele atıyoruz. Adam kafa atıyor bizimki ya. Zınk. Pıt! Yat oğlum. Ay yetmedi demiş. Oğlum Zoe hiçbir şey yaramıyor lan. dört kili var adamın toplamda. Adamın kill'in oyunla alakası yok. Çocuk farm alamıyor.
Kaybedecek vakit yok.
Güzel. Güzel, belki hesap almış olabilir ya. Çıkalım ya buradan. Çıkalım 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 çıkalım. Çıkalım çıkalım. Güzel. Zoe. Aha, Zoe biliyor counterlamıyor adamı. Güzel. Lan otoatak atamadım. Ben ayarsa lan oğlum. Ayarım yok. Vallahi ayarım yok.
Bu kadar yetenekliyken şansa ihtiyacım var. Bıktım bu sorulardan. Zaman kristali kullanıyorum. Anlamayacak ne var?
Kötü oynadım. Kötü oynadım. Lucian'a dur otoatak atamadım lan. Elim parmağım mı uçtu anlamadım ki acı. Anlamadım ki ne yaptık. Parmağımız mı uçtu? Ne oldu acı? Allah mı orada geliyor kaç. Yapma oğlum ya. İşte bundan bahsediyorum abi. Direkt flash koydu kafamıza, adam bizi kesecek burada. Neyse, o da yapacak bir şey yok. Orada ölecektik. Şarttan bin gold gitti adama. Bence bir civay atan gelir ya maç, ben size söyleyeyim. Ah be, şöyle çapraz atsa yaşayabilirdi. Twisted Fate bombardıman almış. Ulti attım, orada fight çıkacak. Belki ultimiz iş yapabilir. Yok, yapmadı. Biraz daha aşağı atsaymışız iyiymiş. Kayn iki ve bir yapıyorsa güzel. Başarırsa iyi. Başaramadı. Aslında Baron alsak daha iyi değil miydi ya? Başardın mı? Başaramamış. Bu arada sorunlu ya. Vallahi bin... bizim ağzımıza vuracak mı orada maç? Ben size söyleyeyim arkadaşlar. altmış beş gold lazımmış. Okey. Red var ya. Adem az gibi ya. Adem çok az gibi oğlum.
Kaçınılmaza karşı koyamam.
Ama Trinity arttırıyor Adem'imizi be.
Yok, gerçekten harita değil.
Tam ormanı dönmemiz lazım arkadaşlar. Dönmeden olmaz yani. Adam ormanı farmlayacağız. Bunu almam lazım.
Kaçtı herif ya. Gel lan buraya. Yat oğlum aşağı. Güzel. Kha'Zix nereye gidiyor? Bunu görünmezlik mi bitecek Kha'Zix'in? Sabahtan beri görünmezlik basıyor herif ya. Aha. Lan yakalasa var efsane olurdu ya. Şu kuleyi açalım hacı. Birisi de kaçtı mı? Kaç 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 problem. Oo, yat oğlum aşağı. Güzel. Oy! <laughs> Titrettin bizi be kardeş. Bence bitirmeyelim ya. Dur oğlum ya. Dur çıkalım. Şimdi de biraz bir, bir item daha alayım hacı. Bir item daha alıp biraz vuralım. Şunu alacağım. Morde'ye şey alacağım. Bana ulti atsın diye. Morde sana aldım kardeş itemi. Nerede? Güzel. Bir de şu. Lan ben yanlış söylemişim item az önce. Zaun değil lan şuymuş. Gümüş ol şafa. Okey. Blue alalım. Şu an item olarak çok iyi durum. Hadi Baron. Blue salar mı ki bana ya? Salarsa çok iyi olur. Bekle üstüne bakar mısınız? Akıyor. Saldı galiba. Okey. Hadi Baron yapalım. Güzel. Zoya'nın farmı doksan iki öyle kalktı yedi ki. Oğlum Zoya cidden hiç bilmiyor oyunu. Niye böyle acaba bu çocuk? Geldim kankalar. Hadi Baron çakalım ya. Şu an aşırı tankım lan. yüz elli dokuz armorum var. Küçük bir öğrencim var. Ejderle böyle oynayacaksın abi. Bam bam bam. Full tank arkadaşlar. Trinity zaten bize saldırı gücü veriyor hayvan gibi. Ne oldu? <laughs> Kandırdım hacı. Adamlar içime girsin diye şey yaptım. Kandırdım adamları. Ah be ölmüyor herif. Herif ölmüyor. Q çıkmadı. Neyse kestik hepsini bence. Hepsini kestik. Aynen hepsi öldü. Nasıl vuramadım lan Kha'Zix'e ben? Çok az vurdum. Demek ki bu kadar eşya alınca A D'miz düşüyormuş. Şunu alsam belki daha fazla vurabilirdik. Bir öyle elli damage yetmedi adama. Morde'yi biraz içime baitledim. Burada ben yakalandı adamlar toplansın baitleyip sonra bastım Civa'ya ki adamlar yakalansın Braum ultisine diye. Çok zekice hamle yaptık orada. Hepsi yakalandı abi. Kha'Zix bizi kesti ama burada bir tık Q'yu döndüremedik. Q'yu bir tık fail attım orada galiba. Tam göremedim ne olduğunu. Ne oldu Kha'Zix, taşıyacağım mı lan? Çekirge ha? Şş. Bak nasıl kaçıyor. Atla atla kaç. Bizimkiler eğlenmeye girmiş ya. Bak bak kovalıyor. Muhatap olmuş hala. Onu yakalarsa keser. İre. Ulti basayım şöyle. Belki biri ölür ulti acı. Hop. Oy! Zoe Q attı. G G V P abi. Güzeldi.
Güzel de eğlendim. Ezreal abi turnuvalarda falan çok görüyorsunuz. Her yerde görüyorsunuz. Ezreal çünkü çok mobil. Bekleme süresi çok düşük yani. Sürekli skill atabiliyorsunuz itemleri sayesinde. Ee, bu ne kazandırıyor abi? Fight'lara başlayınca dürtme, bir de fight'larda çok mobilite kazandırıyor ve hasar bakımından çok donanımlı oluyorsunuz. Bak mesela item, ay item üstüne gelmedim. İtemden kaç vurduğumuz yazardı. Aa, altın dört oldu hesap. Hesap altın dört oldu usta. Bu an bunu bir challenger yapayım. Ha? Kim uğraşır challenger'a desenize kırk iki k vurmuşuz. Morde'yi vurmuş yirmi sekiz k. Takım iyi de Zoe'yi cidden ben reportlayacağım. Zoe bu ligi hak etmiyor. Hesap almış olabilir. Ya da Eleboost olabilir yani çocuk. İnanılmaz kötü oynuyor. Farm alamıyor. Skill'leri atamıyor. Tuşlar yanına basan bir oyuncu da aynı oynuyor çocuk benim gözümde. Teşekkür ederim arkadaşlar. Benim unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.